Manisa Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Engelliler Meclisi 10-16 Mayıs Engellilere Farkındalık Haftası etkinlikleri kapsamında Engellilikte Toplumsal Bilinç paneli düzenledi. Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür Sitesi Lale Salonu'nda düzenlenen etkinliğe Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Ergün Aksoy, Şube Müdürleri, Manisa Aile Sosyal Politikalar İl Müdürü Feridun Gülgeç, Manisa Kent Konseyi yetkilileri, Kent Konseyi Engelliler Meclisi ile Kent Konseyi Kadın Meclisi temsilcileri, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri, engelli dernekleri ve vatandaşlar katıldı.
Konfederasyonu'ndan üyelerimizden oluşmaktadır.
Engelli vatandaşlar ve akademisyenler erişilebilirliğin artırılmasına yönelik neler yapılması gerektiğine dair konuları görüştü.
Sekreteryasını yürütmekte. Kendisi öğretmen olup 11 yıldır bu görevi yerine getirmekte.
Manisa Celal Bayar Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmetler Bölümü Öğretim Görevlisi Doçent Doktor Şeyda Yıldırım'ın moderatörlük yaptığı etkinlikte Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Ergün Aksoy, Manisa Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Erişilebilirlik Sekreteryası Yadel Gazioğlu, STK temsilcileri, Türkiye Spina Bifida Derneği Manisa temsilcisi Öznur Karaağaç, Altı Nokta Körler Derneği Manisa Şube Başkanı Hüseyin Pehlivan seminerde konuşmacı olarak yer aldı.
Sayın Yader Gazioğlu, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Erişilebilirlik Sekreteryası'ndan. Sayın
Altı Nokta Körler Derneği Başkanı Hüseyin Pehlivan yaptığı konuşmada istihdam erişimine vurgu yaptı.
Bizim istihdamda olmamız lazım. İstihdama erişimimizin sağlanması lazım. Niye? Çünkü bizler de bu toplumun birer parçası olarak aile kuruyoruz, çoluğumuz çocuğumuz oluyor ve bu ailenin geçimini sağlamak için çalışmak zorundayız. Biz devletin vermiş olduğu engelli maaşını istemiyoruz. Alın terimizle kendi kazandığımız parayla evlerimizi geçindirmek istiyoruz.
Panelde konuşan Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Ergün Aksoy, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin engellilerin sosyal hayata katılımını artırmak için yaptığı çalışmalardan bahsetti.
Engelsiz ulaşım hizmetleri sunma noktasında engelli kullanıma uygun alçak tabanlı modern toplu taşıma araçları, toplu taşımada engelli rampası kullanımı denetimleri, engelli kullanımına uygun uyarıcı kılavuz kararları uygulamaları, kaldırım işgalleriyle biliyorsunuz son dönem yoğun bir mücadelemiz var. Engelliler için ayrılmış park yerlerine park eden araçlarla ilgili denetimler ve gerekli cezai işlemlerinin uygulanması. Şehir içi toplu taşımanın ücretsiz olması yanı sıra ilçeler arası ulaşımda da görme ve bedensel engelli vatandaşlarımızın ücretsiz olarak yararlanma imkanı sunulmuştur.
Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan hediye paketleri konuşmacılara Manisa Valisi Yaşar Karadeniz tarafından takdim edildi. Hatıra fotoğrafının çekilmesinin ardından program son buldu.